Ofisi eve taşıdık. Sürekli bilgisayar başındayız, sürekli projeler üretiyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz ve toplantılara katılıyoruz. Durum böyle olunca tabii vücudumuz hareketsiz kalıyor. Peki acaba hareketi sağlamak ve ofis ortamındaymış gibi hareket ederek egzersiz yapmak için dijital teknoloji bize hangi çözümleri sunuyor? İşte yanıtları. 2 milyardan fazla insan eve kapandı. Bilgisayar karşısında geçirilen vakitler de arttı. Hareketsizliğe bir de duruş bozuklukları eklendi.
Bel fıtığı, boyun fıtığı gibi bir hastalığa yakalandıktan sonra bunların geçmesi de çok zor. Ve bazı durumlarda ömrümüzün sonuna kadar devam ediyor. Ameliyatlar, tekrarlanan ameliyatlar gibi problemler var. Bunun dışında karpal tünel sendromu gibi sık bilgisayar kullanmaktan oluşabilecek bir takım rahatsızlıklar var. Bu rahatsızlıklar aslında ünvanı ve eğitim seviyesi ne olursa olsun hepimizi etkileyen rahatsızlıklar. Özellikle bu son dönemde evde çalışma olayıyla birlikte aslında sürekli aynı pozisyonda çalışır duruma geldik. Ve saatlerce aynı pozisyonda farkında olmadan, çok da hareket etmeden oturarak aynı benzer hareketleri yapıyoruz. Bunlar belli bir süre sonra bu tekrarlardan dolayı vücudumuza bir takım zararlar verebiliyor ve bu zararların geri dönüşü olmuyor.
O yüzden de belli aralıklarla hareket etmek, egzersiz yapmak şart. Ofise döndürdüğümüz evimizin salonlarında hareketlenmemizi sağlamak için teknoloji devrede. Pergono sayesinde dizüstü ve masaüstü bilgisayarlar birer egzersiz danışmanına dönüşüyor.
Her bilgisayara yükleniyor ve bilgisayarda siz çalışırken bu rutin oturma ve rutin benzer hareketleri yapma sürecini keserek belli zamanlarda size bazı egzersizler yaptırıyor. Bu egzersizlerin kimi karpal tüneli engelleyecek, kimi boyun fıtığını engelleyecek, kimisi başka problemleri engelleyecek egzersizler. Bunlar İsviçre'de çalışılmış, fizyoterapistler tarafından çalışılmış egzersizler. Ve bu zamanlarda ortaya çıkıp size egzersizi nasıl yapacağınızı aktarıyor. Görüntülü olarak ve sesli olarak.
Farklı dillerde animasyonlu ve videolu anlatımlarla bilgisayar başında oturanları harekete teşvik ediyor sistem. Günde 2 kez verilen alarmla kullanıcılar spora davet ediliyor. Hangi grupların nelere dikkat etmesi gerektiği de sistemde anlatılıyor.
Özellikle kas ve iskelet sistemini etkileyecek kronik hastalıklar önemli. Yoksa bir astımın bu konuyla ilgili astım hastası olmayan bir bireyden farkı yok. Burada bel fıtığınız, boyun fıtığınız varsa bu hareketlerin bazılarını yapmamanız gerekiyor. Zaten egzersizler esnasında bunlar söyleniyor ve eğer şu tür hastalığınız varsa bu egzersizi yapmayın diye uyarı veriliyor sistem içerisinde.
Teknoloji sürekli sağlığımızı düşünmeye devam ediyor. Koronavirüsünden sakınmak için kapandığımız evlerimizde hareketi de ihmal etmemek gerekiyor.